<clears throat> Merhaba sevgili arkadaşlar. Agents of S H I E L D koskoca bir ara vermişti biliyorsunuz ve de geri geldi. Yaşasın. Biliyorsunuz Agents of S H I E L D'ı çok az kişi burada hep beraber izliyoruz. Küçük bir tarikat gibiyiz. O yüzden ee, bilmiyorum ne demek istediğimi, kafaya bunu takmıyoruz. Eğer kafaya çok takıyor olsaydık, takıyor olsaydık o zaman her hafta Flash övüyor olurduk.
Niye ya, ben takıyorum ya.
Cancım bak, onu seven izleyen daha çok var yani, var maalesef.
Ya ama bizi, bizim belki nefret etmemizi izliyorlardır. Ve de hakikaten o dizinin izleyenin nasıl daha fazla olduğunu şu diziyi izledikçe anlamıyorum ya.
Ben de anlayamıyorum.
Neyse ki Legion içeriklerimiz Flash'lardan falan daha fazla izlendi.
Evet ama Agents of S H I E L D de yani daha fazlasını hak ediyor bence açıkçası.
Kesinlikle hak ediyor.
Neyse, geberilmiş bu bir aylık aradan sonra Agents of Hydra bölümüyle geri gelmiş olan sevgili e, Agents of S H I E L D dizisinin bu bölümünü sevgili Can sen nasıl buldun?
<laughs>
Buldun. Buldun.
Fena değil, güzel bir bölümdü. İlginçti. Yani bu, bu mevzu şeyden çok etkilendim hakikaten. Yani düşününce bu sezonun sonuna doğru ne yapacaklar lan diye düşünürken bir anda bambaşka bir dünyaya sokmuş olmaları hakikaten cesur ve güzel bir karar. Ve, ve enteresan bir karar.
Enteresan, evet.
Bunu da iyi uzun uzun işleyecekler belli ki anlattılar bize bu bölümde. Çünkü orada kapana kısılıp kaldılar. Yani ben böyle bir bölümde iki bölümde atlatılır diye düşünüyordum da belli ki uzayacak mevzu, işler karışacak.
Yok.
Bambaşka bir dizi haline aldı.
Ben bir en az üç dört bölüm bekliyorum. Hatta Berna sanki bu sezon sonuna kadar sırf böyle devam edecek falan gibi bir şey demişti. Ama yanlış hatırlıyor olabilirim yani. Berna'yı da yalan çıkarmayayım şimdi. Ee, ama gidebilir yani bence. Bir zaten işte kaç bölüm var acaba? Hiç ona da bakmadan oturduk her zamanki gibi. Kimsenin umurunda değil.
on altıncı bölüm bu. yirmi yirmi bir bölüm falan filan oluyor. Yani bir beş altı bölüm daha var yani aslında.
En az. En az bir dört beş bölüm, dört bölüm falan. Yani toplam dörde tamamlayacak kadar. Bir en az üç bölüm daha bence de böyle gider sanki.
Sonradan yani zaten Superior'ı böyle bir modifiye falan filan ettiler. En sonunda onunla kapışılacak belli ki.
Ha doğru. Daha var, doğru.
Tekrar öbür tarafa dönmeleri gerekecek yani.
Evet. Ee, hakikaten dizi yani farklı süreçlerden geçti buraya gelinceye kadar. En başta başladığında çok kötüydü. İlk beş altı bölüm işte elli defa bunu konuştuk zaten. Ondan sonra Winter Soldier'a falan bağlamaya başlayıp bize böyle iyice e, Marvel dünyası, bir de o zamanlar biraz daha sanırım yeni ve heyecanlıydık. Yani biraz artık Marvel evreninin, M C U'nun itiraf ederim arkadaşlar. Boku çıktı yani. Hani her dakika elli tane film geliyor.
Çok dallanıp budaklandı ya.
<laughs>
Çok dallanıp budaklandı. Birazcık daha böyle ufak bir dünyada kalsaydı eyvallah da işte herkesin standalone filmine falan filan ne kadar gerek vardı o tartışılır.
Bilmiyorum. Neyse o kısmı hani o da başka bir muhabbet konusu. Bayağı genişledikçe genişledi. Öyle olunca Agents of S H I E L D biraz hani heyecanını hakikaten yitirdi aslında ama ben de hani dizinin hardcore fanı olarak hala takip ediyorum keyifle ve o yüzden gelelim bu alternatif evrenin işte alternatif karakterlerine. Çünkü Daisy ve Jemma hariç e, herkes sapıtmış durumda.
Ya zaten evet bizimkiler sapıtmış durumdalar. Geri kalanı da bilgisayar yazılım yani, anladın mı?
Abi o
Mesela Ercü bir yazılım mesela. Çok enteresan.
Evet evet aslında bir karakter değil yani. O, o biraz o biraz beni izlerken ya bu muhabbetleri bu kadar önemsemeli miyiz falan gibi beni de şey sokuyor ama tam ben böyle düşünürken Jemma bu konuda isyan etmeye başladı.
Evet evet.
O yüzden hani diziyi bu konuda kötü falan diye eleştirmiyorum. Yani tam ben böyle düşünürken o bir tane çocuk gelip ya işte şeyde otoparkta e, işte siz ha falan aynen o muhabbet açılıp Jemma bir şeyler açıklamaya başladıktan sonra ay ne yapıyorum ya ben yazılımla konuşuyorum falan diye kafalar açınca heh dedim evet yani ben de böyle hissediyorum yani.
Hydra Naziler bilmem ne falan filan. Ya bir de niye böyle bir evren tasarlanmış? Ben daha böyle cennetvari falan bir yer beklerken böyle inanılmaz distopik bir dünya söz konusu yani.
Abi işte okey yani bunun cevabını Ada da verdi zamanında. İşte biliyorsun işte May'i koydukları dünya süperdi. Bunu bir türlü kabullenemiyordu May. O yüzden işte e, konflikt yani işte sıkıntı, sürtüşme, problemler olan bir dünyada yaşaması gerektiğini şey yaptılar. Keza bu Matrix'ten beri zaten olan bir şey. Matrix'te de hatırlarsan e, ilk filmde Agent şey neydi lan?
Doğru.
Aa, aha Agent Smith.
<laughs>
<laughs> Nasıl ikonik karakter olduğu için unuttuğum için üzüldüm. Neyse. O Morpheus'u açıklıyordu işte biz size cennet yaratmıştık da bilmem ne çıldırdınız. Ondan sonra böyle boktan dünya yarattık onu seviyorsunuz siz falan gibi.
Red Cliff de keza bu demek ki orada vakit geçirmekten ekstra keyif alıyordu. Şimdi tamamen orada. Red Cliff'i nerede göreceğiz mesela, onu çok merak ediyorum.
Bak ben bunu sen deyince kadar unutmuştum. Doğru, Red Cliff öldü bitti kaynadı diye şey yapıyordum.
Red Cliff çünkü orada olduğunu bilincinde olarak hareket edecektir gibi geliyor bana.
Olabilir. Abi bir dakika tabii ki Red Cliff bence okey sen inan bunu şu an sen söyleyince e, taşları yerine oturtuyorum sevgili Can'cığım.
<laughs>
Bence Resistance'ın başı çıkabilir Red Cliff.
Kuvvetle muhtemel.
Çünkü Ada sapıttı diye düşünecektir hani falan. Bu iş çığırından çıktı falan.
E çünkü Hydra'nın başında da Ada'yı gördük yani. Resistance'ın başında da Red Cliff görmemiz çok normalmiş gibi geliyor bana.
Aynen kesinlikle. Burada sadece hani bence birazcık dizi niye böyle yapıyor denebilecek şey. Bütün bu Hydra falan muhabbeti neden? Yani hani Ada şimdi bir dünya kuruyor, bunları da orada yaşatıyor. Okey tamam buraya kadar zaten öykü bu. Hani bu niye oluyor falan dersek bu diziyi niye izliyoruz'a varmak zorundayız, o değil.
Ama niye Hydra değil mi yani?
Evet niye Hydra?
Başka bir şey olsa neyse eyvallah da işte ne bileyim kaynakları falan filan var diye herhalde.
Ne kaynağı? Ne demek kaynağı?
Para kaynağı.
Abi nasıl yani? Sanal bir dünya var.
İşte ne bileyim yani.
Para olmak zorunda bile değil.
Doğru doğru diyorsun ya. Doğru diyorsun da işte ne bileyim.
Hani orası birazcık ee, ee,
İşte artık bu, bu evrenin işte şeyi diye Hydra kesinlikle.
neyi?
Ne bileyim Hand de olabilirdi mesela.
Abi işte okey yani Aida'nın askerleri falan da olabilirdi yani ne bileyim.
Doğru diyorsun yani Mahmut abiler.
İlla Hydra falan <laughs> Mahmut abiler de olabilirdi. Ada sevenler de hani bilmiyorum. İlla Hydra.
İşte köklü kuruluş diye kolaya kaçmışlar. Birazcık da fan service yani. Daha ne diyeyim sana.
Bakalım buna dair bir e, yalandan da olsa bir yama gibi bir açıklama getirecekler mi? Çünkü ama çünkü böyle bir soru soruldu gene bir karakter tarafından.
Sanmıyorum.
Şimdi emin değilim kim, nereden, ya herhalde ya Daisy ya Jemma olması da başka kim olacak? Daisy herhalde kendi kendine veya Jemma'ya. Peki Hydra nereden çıktı ya falan gibi bir şey dedi sanki diye hatırlıyorum.
İşte bu Bahreyn mevzusuna bağladılar ama ne kadar inandırıcı o da ayrı mevzuat işte.
Neyse.
Yani niye Hydra'ya verilmiş olduğu tartışılır.
Ha, evet ya işte okey. Belki bak Bahreyn deyince gene bana ipucu oluyor. Bütün bu framework May ile başladı. May ile e, kuruldu diye bir şey olmuş olabilir. Bir de bütün bu işte yazılım olması mevzusuyla ilgili şöyle bir şey var benim aklımı karıştıran. Şimdi herkes yazılım okey. Arada bir konuşuyorlar falan. Ward var gayet. Peki abi Ward niye Resistance'a falan katılmış? Yani o da bir yazılım değil mi sonuçta? İşte Ada onu öyle mi programlamış falan yani?
Ya belli bir framework var, onun içinde bu küçük A I'lar kendi kendilerine göre hareket ediyorlar yani.
Ha okey. Güzel.
Muhtemelen hani bir, bunların bilincinden falan filan o karakteri alıyor. O da böyle bir, bir şekilde bir takımdaysa öbürüne shift edip betray edecek gibi programlandığı için muhtemelen programın içinde Ward'da Resistance çıkıyor.
Okey. Daha doğ- daha doğrusu şöyle, e, herifin kimliğini nereden bilsin Ada ama May'in kafasından, anılarından, işte Fitz'in şunun bunun anılarından onun double agent olduğu şekilde yazılmış olabilir. Bak güzel, mantıklı. Ya da benim başka teorim gene şeye bağlamakta açıkçası. Belki Red Cliff hani e, Ward'u döndürdü aslında. Çünkü Daisy ile iletişime geçebileceğini ve Daisy'nin dışarıdan framework'e girebileceğini falan tahmin ettiği gibi bir şey olabilir. Neyse, geçelim framework'ü Red Cliff'i.
Bu tabii yani seninki de ayrı bir teori. Bakalım ne çıkacak.
Ama Re- Red Cliff Resistance çıkarsa zaten bu olacak bir şey. O zaman onu göreceğiz. Gelelim bir kere e, bir de bizim üç sapıtmış karakterimize asıl. Yani May'e, e, Agent Coulson'a ve de sevgili Fitz abimize. Abimiz oldu çünkü kendisinden çekinip korkmaya başladım ben artık eskiden.
Ne acayip değil mi yani Fitz?
<laughs> Evet ya, faşistler başı.
Bir de sonra da Ada ile yiyişti ya bir de bölümün sonunda iyice artık böyle evil.
Abi o da <laughs> o da hayır, gerçek hayattaki fantezisini burada sanal ortamda.
A- aynen aynen ya.
<laughs>
Resmen öyle yani. Çünkü bir de kafasını falan filan saklamıştı ya yani.
Tabii tabii, onunla neler yapmışsa artık.
Gidip <laughs>
<laughs> Neyse. <laughs> Açık fikirli bir adam abi Fitz sonuçta, robot bunlar.
Cema'ya ayıp ayıp. Gül gibi Cem'a.
Cema'ya ayıp tabii. <laughs> Tabii. <laughs> Neyse. Bunlar niye bu kadar sapıtık abi? Yani Fitz falan niye maşallah yani ben hazır faşist olmanın fırsatını bulmuşken dibine kadar.
İyice kendimden geçeyim diye.
<laughs> Evet.
Ya tamam fake memory bilmem ne ama yani bu kadar da gaddar olmazsın ki yani milletin canını yakacak kadar.
İyi. <laughs> Yani.
Yani içinde böyle kötü bir karakter mi vardı yani Fitz'in? Olacak iş değil.
Bunu mu anlatıyor sence bu konu yani? Hani Fitz veya insanlar aslında kötü falan olabilir içten içe gibi bir mesaj mı var? Yoksa
Evet mesela Coulson da kötü. İspiyoncu iğrenç bir hocaya döndü. Yine burada öğretmenlere laf ediyoruz gibi gözükecek ama aslında öyle bir şeyimiz yok.
yok canım bu bu tabii tabii.
Yani Coulson'un faşist bir öğretmen olmasından kaynaklı.
Kraldan çok kralcı hoca dediğimiz.
E ama sonunda e, uyandığı gibi oldu.
Hatırladı. Daisy, Daisy dedi bir de bak, Sky demedi.
Tabii tabii öyle zaten, anlayalım diye. Biraz çabuk sanki uyandı o. Yani kolay uyandı gibi geldi bana.
Ama onun işte uyanması için e, onun ayrı bir kolaylığı vardı. Tahiti yani.
Evet, doğru, evet. Evet, onu öyle bağlamaları
Zaten daha önceden yaşadığı bir şey olduğu için onun ayması en mantıklısı oydu. Oradan girdiler hakikaten.
doğru, aslında haklısın. Bir de gerçekten dizi elindeki bir şeyi kullanmış olması iyi bir şey. Yani böyle havadan hatırlıyor musun?
Tabii tabii.
Coulson daha önce de işte beyni yıkanmıştı. O yüzden en iyi onu uyandırabiliriz falan diye bugüne kadar hiç olmamış bir şey uydurup sokuştursalar çok daha dandik. Böyle bir şey kullanmaları gerçekten fena değil.
Evet, yani böyle geçmişine sadık kalan bir dizi olduğunu bu bölüm bize gösterdi. İşte Ercü Mercü mevzuları da tamamen öyle.
Evet, doğru.
Bir de Ercü dedi ki, dedi ya böyle işte benim aslında ne olduğumu bilsen falan filan gibi bir laf etti arada. Daisy de laf çakıştırdı hemen.
Daisy <laughs> defol git sen.
Yazık yazık, bir yazılımla bu kadar ciddi konuşulmaz.
Yazık. Ama bunu işte arada bir sorguluyor olmaları güzel yani. Daisy de bak şeyi itiraf etti ya. Lincoln'e baktım ben sonra dedim ne yapıyorum falan hani onu bunu Jemma ile konuşurken. Ee, o yüzden ilginç. Beni gene ekstradan tek böyle beklediğim ve hiç girmedikleri muhabbet ikisinden birinin hiç şey demiyor olması. Birbirleri konuşurken ya işte aynı Matrix oldu falan gibi <laughs> bir laf. Demek ki bunların yaşadığı evrende Matrix filmi çekilmemiş.
Matrix çekilmemiş, Keanu Reeves falan yok.
Meşhur değil.
Evet, aynen öyle.
<laughs>
Peki peki gözlerinden yaşlar aktı mı senin bölümün sonunda In the Loving Memory of Bill Paxton yazınca?
Aa, ben orasını görmemişim.
Görmedin mi?
Hayır.
En sonunda böyle Bill Paxton'a küçük bir e, veda mahiyetinde bir şey yaptılar.
Aa, ben o adamın vefat ettiğini bile bilmiyordum bak.
Tabii tabii, bir de o dönemlere göndermeli bölüm olduğu için iyice Bill Paxton'ı tekrar buradan biz de anıyoruz.
Nedense e, suratımızda bir gülümsemeyle yani adam ölmüş.
<laughs> Ne yapayım, ağlayayım mı?
<laughs> E, ne bileyim en azından bir somurt ayıptır yani. Adamın akrabası, eşi, dostu izliyor olabilir yani. <laughs> Türk bir mesela tanıdığı vardır buraya geldiğinde.
<laughs> Evet yani. Bill'le dalga geçtiniz. Karşınıza Bill severleri aldınız.
Mesela. Evet yani <laughs> bizim Agents of S H I E L D hakkında söyleyeceklerimiz böyle arkadaşlar. Bu sezonun bu ikinci kısmı veya son kısmı işte olacağını beklediğimiz kısma girildi. Bir süre Agents of Hydra isimli alternatif gerçeklikte e, bizimkilerin Matrix oynamasını izleyeceğiz. Bakalım Jemma ve Daisy daha ne kadar bu işte e, çırpınacaklar, çıldıracaklar. Bakalım Coulson'dan sonra ilk kim kurtulacak? Teker teker kurtulacak mı? Yoksa bu framework patlayacak mı? Ada ile framework içinde mi hesaplaşacaklar? Dışına çıkıp tökezle mi e, dövecekler? Bunları göreceğiz.
Tökez mi?
<laughs> Bilmiyorum. E, kötek demek istedim sanırım. Tökez ne demek?
Evet, kötek zaten dövü, dövmek demek.
Tökez ne demek?
Kötek mi? Tökez, töke, ayağın böyle tökezler <laughs> düşecek gibi olursun ya. Belki öyle bir dövüş sanatı vardır, anladın mı? Böyle drunken şey gibi. Tökezle dövmek.
<laughs> Neyse, kendinize iyi bakın. Aşağı ne olacağını siz neler tahmin ediyorsunuz? Ulan acaba Red Cliff Resistance'ın bidi bidisi çıkacak mı? Sizce bu framework iyi mi oldu falan filan aşağı yorum olarak yazmaktan çekinmeyin. Kendinize iyi bakın her zaman olduğu gibi ve hoşçakalın.
Ve de beni örnek almayın. Her zaman hazırlıklı olun. Konuşurken tökezlemeyin.